Merhaba arkadaşlar, Alperen, Alperenler Oyun'dan yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Biz size demiştik zaten Minecraft çekeceğiz diye.
Evet, bugün yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar.
Bugün yeni bir seriye başladık, Skyblock.
Minecraft Skyblock'a başlıyoruz arkadaşlar.
Biz bilirsiniz zaten Minecraft'tan.
Aynen, Minecraft'ı izleyenler bilir Skyblock. Böyle bilmeyenler için anlatalım arkadaşlar. <clears throat> Böyle bir adada doğuyorsunuz. Ondan sonra bu adada böyle e, işte kazma alıp şunları kırıyorsunuz. Bu tekrar çıkıyor falan. Böyle gelişiyorsunuz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Bu biraz ticaret işi arkadaşlar. Mini market açıyorsunuz. Buradan satın alıyorsunuz ama buradan da mesela altmış dört tane e, cobblestone taşı yaptınız. Bunu yüz elli, e, buna bastığınızdan yüz elli T L paranıza gelir arkadaşlar. Bakın paramız sıfır arkadaşlar.
yüz altı lira var.
Şu, şurada yazdığı gibi arkadaşlar. İşte e, yüz elli T L alıyorsunuz falan. Yani mesela işte şu, şu mesela bir diamond buldunuz. Diamond bulan zaten çok şanslı arkadaşlar. Bakın iki bin T L'ye satılıyor diamond ve öyle öyle satıyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar Diamond yalnız çok pahalı.
Aynen. Yani onu bulmak da çok onu bulmak da çok şey, bulum, e, satmak da pahalı.
Kanka ben direkt madene ineceğim. Bir dakika, şurada bir şey crafting table yap ya.
Kanka istersen madene şimdi inmeyelim.
Kanka bence ilk, ilk ben bir madene inmek istiyorum. Çünkü biliyorsun şu ineği oraya sokana kadar götümüz çat, çattı.
Kanka, aynen arkadaşlar, e, sabahtan beri video çekmeye çalışıyoruz. Şu inek şurada göstereyim. Şu inek arkadaşlar ne yapıyorsa kaçıyor, ya aşağı düşüyor ya şey yapıyor arkadaşlar. Ama sakın vurma, sakın.
Arkadaşlar düşünün artık.
Sakın. Çok şükür bir kulübeye sokabildik. Oradan bunu ölene kadar çıkarmayız arkadaşlar. Ama ama yani öyle de aç bırakıp öldürmeyeceğiz herhalde.
Aynen arkadaşlar.
Arada sırada şöyle bir buğdayla besleriz ya.
Besle şimdi mesela işte kırk yıllık şey yemini vermiş ola.
Şöyle bir besleyelim. Aa, şunun üstünü bu kapat Allah aşkına ya. Arkadaşlar her yerini kapatıyor.
Bak bak o kadar dalgam varsa koyacağım ki şunu.
Özellikleri var.
Ya çıkamadım şuraya.
Neredeyse iki ağacı da arkadaşlar onu şey yapmak için harcadık yani.
Crafting table koydum üstüne kanka. Artık o kadar diyeyim sana.
Dur. İs yazalım ve eşya satmaya başlayalım. A, kanka ilk önce şu kumu satacağım biliyorsun. Yani kumun ne kadar değerli olduğunu.
Oo kanka burada da kum var. Ben al almam mı? Kanka üç tane kum aldım sayılır.
O kumu nereden buldun? Ha şuradan. Bu kum mu? Yok. Ha başka bir yer. Kanka kumu nasıl satacağız? Kumları bana versene kanka.
Kanka kumu ben satayım.
Yok kanka videoyu ben çekiyorum. Parayı görürler nasıl sattığımı.
Hadi hadi oradan ver şunu.
La hadi lan.
Adam benim adam lan.
O zaman sen bilirsin. Benimki daha çok. Ben satıyorum valla.
Kaç tane?
Altı tane.
İlk üçünü atla.
Ee, eh.
Dur kanka eşitleyek. Kaç tane var sende?
Üç.
At bana.
Niye?
Eşitleyeceğim, yarısını vereceğim.
Sen at üstüne. Üçün üstüne at işte.
Oğlum hadi ya, vallahi gerçekten vereceğim lan.
Vermeyen.
Tamam vereceğim. Ama şey ver.
Yo ver, vermiyor.
Tamam dur. Kanka bu se bu senin hakkın.
Allah razı olsun, ne diyeyim.
Onları sat kanka. Beş, iki, senin kaç tane var şimdi?
Dört tane oldu kanka.
Ha, benim de beş, sıkıntı yok.
Kanka kum nerede? Yok ki la burada satma şeyi.
Aynen. Biz kumu nerede gördük?
Allah Allah, harbi yok la.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ee, adını.
E satın almaya kalksak alıyoruz ama.
Aynen satın almadan alıyoruz. Allah Allah.
Ben de anlamadım. O zaman satmaya gelince satamıyor.
Hmm.
Ben bu dünyanın kralıyım arkadaşlar.
Bak P V P olsaydı sana şuradan bir vururdum şöyle. Bir vururdum. Neyse arkadaşlar bugün e, böyle ev falan yapmaya uğraşmayacağız. Böyle yani yemek falan yapmaya uğraşmayacağız.
Aynen.
Bugün arkadaşlar e, şey yapacağız. E, bu adadan çıkacağız arkadaşlar. Gidip kendimize yemek toplayacağız. Bu bölüm ilk, ilk bölümde.
Aynen, hatta gidip şimdi bir toplayalım kanka.
Aynen. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce adada e, şey kalmadı yani.
Gidiyorum.
E, neyle yapacağız bilmiyorum. Şuradan şöyle şu fazlalıkları bari toplayalım. Yetişemiyorum.
Kanka bay bay.
Hı?
Bay bay, ben gittim. Çubukla adamları döveceğim. Senin yerine de keserim, merak etme.
Tamam.
Oo, hayvan kaynıyor.
Buradan kaçamaz herhalde ya. Burayı açalım. Ya zaten şeyimiz kalmadı arkadaşlar. Bakın bütün adayı yani buna harcadık yani.
Kanka ben geri geliyorum ya.
Tamam.
Bir yine kes.
Şöyle e, don ha, bir dakika.
Kanka şunu besleyeyim bir ya.
Dondu galiba. Ne oldu ya? Bitti. Ha tamam düzeldi. Arkadaşlar serverda bu bayağı bir çok lag var. Ee, şu şey
Aynen arkadaşlar. Hop.
şunu şöyle yapalım.
Kanka ben direkt bir balta yapıyorum.
Kanka balta yapma, ben ikimize kılıç yaptım.
Tamam kanka. Ben bir balta yapacağım ama.
Attım oraya. Kanka belki şey yap e, ya, ya da dur. E, malzemelerini istersen buraya boşalt, fazla lazım olmayacak. Şöyle e, ben gidiyorum gidiyorum ben. Sen gelirsin.
Nereye? Gidiyorum. Ben maden yazıyorum valla.
Tamam.
Kanka ben gittim, bay bay.
Aha kömür buldum daha inmeden. Hop.
Yemek bulsaydım koşamıyorum da.
Ver, var kanka, vereyim mi?
Ha ip aldım. Üç tane ip aldım.
Aa para ediyor zaten onlar.
Kanka aa, bayağı bir şey yapmışlar buraya ha. Fazla önemli değil ama atıyorlar yani gene adamlar. Kanka üç tane ipim bir tane kemiğim oldu.
Kanka para ediyor onlar.
Hani bayağı bir para ediyordu galiba kemik.
Kemik yok la, öyle çok para etmiyor.
Bilmem kemik galiba, bilmiyorum ya, kemik fazla. Kanka şuraya gelmen lazım, bir sürü hayvan var.
Demir buldum. Oo demiri.
Şöyle e,
Nereden geldim ben? Geldim. Kanka kumu kullanıyorum ya.
adam uçuyor, adam hile.
Kanka ben direkt şuradan bir.
Alabiliyormuş ya, benim öldürdüğüm onu anladım. Bir tavuk keselim biraz.
Kanka yavaş bas biraz tuşları.
Hayvan öldürüyor mu kanka? Kaptırmak istemiyorum adamları. Şöyle şunları şöyle.
Kanka bir demir nerede var? Aa demir.
Heh,
Ha kanka bir demir buldum.
gerçek mi?
Vallahi bak. Ha kömür de buldum.
Ben de şey buldum. <clears throat>
Hop. Aa ana vallahi bir kum daha bulduydum, aşağı düştü. Risk budur ananın.
Sen ne- neredesin?
Ben maden açtım vallahi, delik deşik buralar. Gelme ama bence.
Tamam.
Ama keyfim bilir yani.
<clears throat>
Vallahi shift shift'e basmaktan yoruldum yani. O kadar diyeyim. Öncekilerden bin beteri.
Ne, ne satabiliriz ki? Ben şöyle bakayım ya.
Hmm. Hmm. Hop hop. Hop onu satayım. Kanka bayağı bir kömür buldum galiba ya. Altı kömür buldum bir dalışta.
Kanka vallahi buralar var ya karınca yuvasından farklı sana yemin ederim. Lan yolumuzu mu kesiyor? Kanka oraya yol yapmıştım ben.
Ben yapmadım ki oğlum, sen düşürdün. İyi iyi inek iyi olur buraya.
Aa nasıl yağıyor lan?
Ee, şu tepedekileri de alabilirsek iyi olur ama.
Dur la ocak yapayım.
Ben de ocak yapacaktım da yapamadım ya.
Dur kanka ocak nasıl yapılıyordu onu söyle bana.
Kanka e, crafting sadece ortası boş kalıyor.
Kanka şunun tepesini kapatak yazıktır.
Her, her yanına e, şey koyuyor.
Tamam. Yaptım.
Bir sorayım ya.
Kanka nereye koyayım?
Bir yere koy kanka.
Kanka orayı da tepesine koyacağım. Buraya mı koyayım?
Ya koysana bir yere.
Dur lan koymuyor.
Hı?
Al dur dur kömürler benden.
Kanka kömür koysana oraya.
Kanka şu ineğin tepesini kapatacağım yazık vallaha.
Tamam Alperen. Şimdi Alperen istersen yavaş yavaş ilk görevimize başlayalım.
Kanka ben gene bir madene ineyim gene. Kanka sen görevlerle uğraş biraz, ben burayı adam edeceğim.
Tamam. Görevler e, uzman olmaz. Gelişmiş mükemmel. İyi seviye yeri yok. Biz acemiden başlayalım ilk önce. Ne diyor? Yeterli bir cam, e, bir cam bloğu yap diyor. Hemen yapalım.
Kanka karşılığında ne veriyor o da, o da önemli.
Karşılığında bilmiyorum kanka, para veriyor ama. Tamam yaptım. Şimdi onu nasıl yap şey yapacağız? Yani yaptığımızı şey yapacağız. Dur bakalım. Ha tamam kanka anladım. Tecrübe ödülü aldık arkadaşlar. Bir de o on, on lira verdi bize.
Aynen bana da bir anda tecrübe geldi.
Şimdi e, yeni görevimize bakalım. E, neymiş? Yet-, yeterli eşya sahip değilsin. yirmi bir tane ekmek yap. yirmi bir adet ekmek yap diyor.
Kanka ekim dikim işlerinden sen sorumluydun.
Evet.
Hop hop.
Şunu şöyle koyalım.
Allah'tan dümdüz gitmişsin.
Kanka bana bir tane cobblestone şey taş atsana.
Kaç tane istiyorsun kanka, geliyorum bekle.
bir iki iki bir beş altı tane at kanka.
Al kanka. Attım.
Tamam yeter.
İyi. Dikkat et ha bastığın yere. Arkadaşlar şunu belirtmek isterim. Alperen çiftçilikten şey, ben de mühendislikten meşgulüm.
Evet.
Yani genel olarak işimiz öyle. Birbirimizin işine karışmıyoruz. Birbirimizde hangi ne derse o yani. Anlayacağınız.
Alperen sende tohum var mı?
Ee, iki tane var.
Ve verebilir misin?
Tabii geliyorum bir dakika. Gel. Atayım. Şey de var ha. Şeker kamışı da var. Al ikisini de atayım.
Hepsini at işte.
Oo, şekil yapmışsın. Kanka şu lavın üstünü bir şekilde kapatalım mı? Kum vereyim mi sana?
Dur kanka ben de kapatmayacağım. Ha?
Kum.
Anlamadım.
Kum vereyim mi?
Kum, kumları ver istersen ya.
Al.
Ama kumları harcamayacağız. Şuraya bir koyalım.
Ya chest'e at. Dursun.
Kanka on tane ekmek yapacağız arkadaşlar ama e, o on tane ekmeği de diğer bölüme şey yaparız arkadaşlar, atarız. E, <clears throat> Alperen istersen yavaş yavaş videoyu bitirelim.
Aynen.
İkinci bölümde de biraz daha e, şey yaparız.
Evle uğraşacağız gene arkadaşlar ya.
Ya arkadaşlar video dışında şu biraz altta uğraşacağız. Biz biraz düzeltmeye çalışırız. İkinci bölümde de görevleri, görevleri yapmaya çalışırız ama e, yirmi bir tane ekmeği nasıl yapacağız hala emin değilim. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. E, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın.